Medya alanındaki teknolojik dönüşüm ve yayın platformlarının yaygınlaşması televizyon dizilerinde önemli değişikliklere yol açtı. Bu değişiklik tek lokasyonlu ufak bütçeyle çekilen yirmi dakikalık sitcomların yerini uzun soluklu yüksek prodüksiyonlu projelere bırakmasına yol açtı. Sektördeki pek çok temsilciye göre ise dönüşümün en kilit noktası Game of Thrones oldu. Dizinin gösterdiği başarının ardından sektördeki düşünce yapısı da değişti ve bütçesi büyük gişe filmleriyle yarışan diziler çekilmeye başlandı. Peki şimdiye kadar çekilen en yüksek bütçeli diziler hangisiydi dersiniz? Hemen anlatalım. Microsoft'un popüler oyunu Halo'dan uyarlanan dizi için bölüm başına on milyon dolar harcanıyor. Şimdilik Türkiye'de hizmet sunmayan Paramount Plus'ta yayınlanan dizi bu yüksek bütçesine karşın seyirciler tarafından C G I görüntüleri üzerine çok sayıda eleştiri aldı. Steven Spielberg'in idari yapımcısı olduğu projenin şu an ikinci sezonu bekleniyor. Geçtiğimiz ay hayatını kaybeden Kraliçe ikinci. Elizabeth'in tahta geçmesinden başlayıp bin dokuz yüz doksanlara kadar kraliyet ailesinin yaşadıklarını konu alan dizide bölüm başına on üç milyon dolar para harcanıyor. H B O'nun kült hale gelen yapımı Game of Thrones için bölüm başına on beş milyon dolar harcanmıştı. Çekimleri Birleşik Krallık, Hırvatistan, İzlanda, İspanya, Malta ve Fas gibi pek çok ülkede geçen yapımın ilk sezonlarında beş milyon dolar harcanırken bu rakam son sezonlara doğru on beş milyon dolara yükselmişti. İnsanlığın görme yetisini kaybettiği distopik bir geleceği anlatan Apple T V Plus'ın dizisinde bölüm başına on beş milyon dolar bütçe ayrıldı. Başrolünde Jason Momoa'nın yer aldığı dizinin yapımcılığını ise Francis Lawrence üstleniyor. Disney Plus'ın ilk orijinal yapımlarından The Mandalorian bölüm başına on beş milyon dolarlık bütçeye sahip. Star Wars Jedi'in dönüşünden sonrasını konu alan dizi Star Wars evreninde de yeni bir sayfa açtı. İkinci Dünya Savaşı sırasında bir Pasifik adasında Japon ve Amerikalı askerler arasında geçen savaşı konu alan Pacific, yayımlandığı dönemin en yüksek bütçeli mini dizilerindendi. H B O dizisinin bölüm başı bütçesi tam yirmi milyon dolardı. iki bin on dokuzda final yapan Game of Thrones'un ardından serinin spin-off'ları için pek çok çalışma başladı. Martin'in Ateş ve Kan kitabına dayanan House of the Dragon, Ejderhaların Dansı adı verilen iç savaşa giden süreci ve bu iç savaşı ele alıyor. H B O'nun iddialı yapımı için bölüm başı harcanan paraysa yirmi milyon dolar. Son yılların en popüler film serilerinden birini yaratan Marvel Sinematik Evreni gişede aldığı başarılı sonuçların ardından televizyona da ağırlık verdi. Bunlardan en dikkat çekeni ise Disney Plus'ta yayınlanan ve bölüm başı yirmi beş milyon dolar bütçeye sahip olan WandaVision'dı.
Duffer kardeşlerin yarattığı Netflix dizisi Stranger Things dördüncü sezonuyla dünya genelindeki popülerliğini daha da arttırdı. Yapılan açıklamaya göre ünlü dizinin son sezonunda bölüm başına otuz milyon dolar harcandı. Orta Dünya'nın birinci çağını anlatan Yüzüklerin Efendisi spin-off'u Yüzüklerin Efendisi Güç Yüzükleri şu an dünyanın en yüksek bütçeli dizisi. Bölüm başına elli sekiz milyon dolar ayrıldığı duyurulan yapım bu bütçesiyle de fazlasıyla beklenti yaratmıştı. Ne var ki Amazon Prime dizisi yayınlandığında izlenme rekorları kırsa da izleyicilerden beklentileri karşılayamadığı yönünde eleştiriler almaya devam ediyor.